Değerli kardeşlerim, Sayın Vekilim, Muhterem Hazırım, Sarıveliler ilçemizde, Göktepe beldemizde güzel hizmetlere destek vermeye, omuz vermeye devam ediyoruz. Az önce aşağıda Yaşlı Bakım Merkezimizin kurdelasını kestik ve hayırlı olsun dedik. Şimdi de burada yine kıymetli başkanımın ve diğer katkı sağlayan herkesin olağanüstü özverisiyle beldemize bir petrol istasyonu kazandırmak üzere başlamış bulunan faaliyete nezaret ediyoruz. Kurdeleyi keseceğiz. İnşallah en kısa sürede, ne kadar sürede başkanım? İki ay mı diyordun? Maksimum iki ay süre içerisinde de inşallah bu istasyonu bitirip hizmete almış halkımızın, milletimizin, Göktepe ve Sarıveliler kardeşlerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Hayırlı olsun diyoruz. İnşası süresince Mevlam kazadan, beladan, her türlü musibetten, gözden, nazardan korusun. Allah muvaffak eylesin, daim eylesin, hayırlı olsun diyorum ve mikrofonu hocama veriyorum. Dua etsin. Buyurun hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yapım esnasında ve sonrasında bu istasyonları, bu merkezleri hayırlı mübarek eyle ya Rabbi. Kazalardan, belalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Allah rızası için El Fatiha.
Bismillah diyelim. Vekilim.
Evet.
Hadi. Haydi bakalım. Deponun temeli.